Niye bizi üzüyorsunuz ki? Yani Hüsnü Çoban hiçbir yere gidemez.
Abicim her e, şeyin bir son kullanma zamanı var biliyorsun. Tarihi var, son kullanma tarihi. Benim son kullanma tarihim de bitti artık yani.
Doldu mu yani?
Doldu bence, doldu. Artık yeter. İnsanlar beni başka bir şeyde görmek istiyorlar. Başka bir şey yapayım istiyorlar. Hüsnü Çoban, Hüsnü Çoban nereye kadar Hüsnü Çoban yani? Tamam, ben onları Hüsnü Çobansız bırakmak istemiyorum ama yani bu da can. Artık Hüsnü Çoban'ın yapacak bir şey kalmadı. Ne yapayım artık? Üzüldük, vurulduk, sevindik. Kızımız evlendi, oğlumuz evlendi. Torunumuz oldu.
Reklam yıldızı oldu.
Her reklam yıldızı oldu, afişlere koydular bizi. O afişlerde başka fotoğraflar var ama olsun. Ee, ama e, yapacağını yaptı artık. Daha ne bekli, ne olabilir ki Hüsnü Çoban'dan yani? Ha?
Yok, bir seyirci olarak Hüsnü Çoban olmadan arka sokaklar olmaz.
Hüsnü Çoban bir markadır mı diyorsun yani?
Evet.
Vay anasını satayım ya.
Kesinlikle öyle diyoruz ya.
Yemin ederim. Sağ ol Asiye'cim, senden bunları duymak. Çünkü bana kimse söylemediği için bunları bir tek senden duyuyorum.
Ya kesin.
Tayin yazısı.
Acil kodla gelmiş bir de.
Ya. Sorma, ben de şaşırdım.
Çok acayip oldu müdürüm. Ne yapacağız peki?
Sen vermek ister misin haberi?
Vereyim mi vermesine de.
Özgür Ozan hayatının her alanında doğallıktan yana olmayı tercih ediyormuş.
Ben şimdi sete geliyorum. İlk önce senin yanına geliyorum.
Neden?
Çünkü seni çok seviyorum.
Ben çünkü hayır demiyorum.
Niye benden memnun değil misiniz?
Ya estağfurullah, ben de seni görünce çok mutlu oluyorum. İnşallah benim yanıma gelir ilk önce diyorum.
Ha.
Zaten öyle oluyor.
Hep settesin.
<laughs> Yok yok, şaka.
Set dışında da doğal, evet.
Ben ne anlatıyorsam her şeyi doğal anlatıyorum. Yemin ederim hiç böyle bir sahtekarlığım yok yani.
Ama cidden de öyle ya. Mesela sette bakıyorum da en doğal insanlardan birisin. Çok doğal.
Ya bu bizim işimiz abi. Biz kamera kayıt dediği zaman rol yapmaya başlarız. Stop dediği zaman biter. Onun dışında bu bizim işimiz. Etrafındaki arkadaşlarımız beraber bizim iş ortağımız, başarı ortağımız. Onlarla beraber güzel vakit geçirirsen sen de mutlu oluyorsun. Mutlu ettiğim insanlardan dolayı da ben de mutlu oluyorum. E, huzurum varsa e, hem senin sayende hem onların sayesinde oluyor.
Doğrusunu söylemek gerekirse Hüsnü Çoban'ın pek çok sevilecek yönü var. Özgür Ozan da hayat verdiği Hüsnü Çoban karakterini pek seviyor.
Ben seviyorum. Ben de seyrederdim yani Hüsnü Çoban'ı.
Değil mi?
Vallahi seyrederdim. Yani renkli bir adam, başına gelenler var. Çıldırtıyorlar onu. Polislikte de başına gelenler var. Başarılı bir polis ama ailesiyle başı belada yani. <laughs> Özellikle Nazike ile gelecek bölümlerde çok güzel şeyler çektik. Çok güzel, çok eğlenceli şeyler çektik. Sürpriz olsun. Beklesinler. Bakalım sezonumuzda az kaldı. Şurada yedi sekiz bölüm kaldı galiba.
Bir başlarken bir biterken heyecanlanıyoruz tabii. İyi bitirmek istiyoruz. Hani sezona da iyi başlayalım bakalım, iyi bitirsek sezona da devam ederiz. Bir dakika ya, bu ne samimiyet ha? Nazike'nin ayağından sana ne? Nereden haberin var senin?
Özgür Ozan genç oyunculara küçük hesaplar peşinde koşmak yerine işlerine odaklanmalarını öneriyor.
Yoksa böyle kibirli, egolu bir sürü insanla çalıştığın zaman karavandan dışarı çıkmayan, ne bileyim iletişimi olmayan, ben duyuyorum ya. Yani tabii ben artık fazla tevellüt biraz geç olduğu için benim kırkıncı senem falan herhalde artık meslekte. Ondan sonra duyuyoruz yeni gençler nedense o biraz süsüyle püsüyle uğraşıyorlar, işiyle uğraşmaktansa. Abi bırak karavanın ne olacağı önemli değil. İnsanlara bağırmışsın, çağırmışsın, kostümcüyü azarlamışsın. Abi bu onu yazık, küçük insanlarla uğraşmak seni küçültür yani. O yüzden hani mesleğinle büyü, mesleğinle var ol, onlarla beraber iyi geçin ki onlar sana, zaten onlar da kendi mesleğini doğru yaptıkları zaman sen de bir yere geliyorsun. Ve bu ortak bir iş sonuçta. Doğru kostüm, doğru makyaj, doğru yapım. E sana geri kalan bir şey de hani sen hiçbir şey düşünme, biz senin yerine bunları yapıyoruz diyen bir ekip var. Sen bunlara niye kötü davranasın? Sana, sana faydalı olmaya çalışıyor insanlar. Sen sadece işinle odaklan. Yoksa süsünde püsünde yok işte oraya niye çağırdım, makyajım niye böyle, saçımı orada yaptırmadım, işte yok ben niye geç geldim, niye ondan önce geldim, erken gidiyorum falan.
Özgür Bey ortaya uzun soluklu bir işin çıkabilmesi için oyuncuların uyum içinde olması gerektiğini düşünüyor.
Çünkü bu biraz kolektif bir iş. Zaten ekibimizin çoğu aynı yerde, aynı şekilde sahnelere birlikte çekiyoruz falan. E bu, bu ekip işi dediğimiz şekilde biz bunu bir ekip işi deyip de ekip işiymiş gibi yapmazsak yalancı çıkarız zaten. Hani bizim yaptığımız şey gerçekten bir ekip işi. E başrol diye bir şey yok. Her hafta biri başrol oluyor. Hangi hangisinin rolü daha ağırsa o bölümde, hangisinin üzerine hikaye kurulmuşsa o hafta o başrol.
Herkesin özel karavanı yok. Herkes birlikte bir arada.
Yok vallahi. Bence çok da güzel. Güzel, evet. Sohbet muhabbet ediyoruz. Çok beklediğimiz olmuyor açıkçası ama ya ben tek başıma karavanda olmak tabii ki başka bir konfor. Hani uzun sürse işimiz, o süre içerisinde gider dinlenirsin, kitabını okursun, müzik dinlersin, yatar uzanırsın, bilmem ne yaparsın ama o kadar karavan içinde duracak kadar zamanımız bile olmuyor bizim yani. Herkesin özel karavanı. Ne bileyim abi, ben ona da sıkılırım ben abi tek başıma aynı karavanda oturmaktan ya. Biriyle sohbet etmek istersin. Ben sürekli monitörün başında duruyorum mesela. Beni çok az da karavanda görebilirsiniz. Ne oluyor, ne bitiyor. Hani işin içinde olmayı ben daha çok